Google nokta com'a giriş yapıyoruz. Buradan açılan sayfada sağ üst köşede oturum açın butonu ya da Gmail yazısı, ikisi de aynı sayfaya yönlendirecektir. Buradan e-mailimi seçiyorum. Şifremi giriyorum. Evet, şu an Google hesabım aktif durumda. Burada uygulamalarım ikonuna tıklıyorum. Benim işletmem. Bazılarınızda bu görünmeyebilir. Görünmeyen kişiler bu pencerenin en altında Google'un diğer ürünleri. Buna tıklayabilir. Burada açılan sayfada aşağıya inip benim işletmem ikonunu arıyorum. Evet. Burada başlaya tıklıyorum. Daha fazla bilgi, kaydol, App Store'dan edinin, Google Play'den edinin. Mobilde kullanmak isteyenler bunları tercih edebilir. Biz P C üzerinden gittiğimiz için kaydol diyorum. Sayfa muhtemelen İngilizce açılacaktır. Bu pencereyi aşağıya indirip sayfamı Türkçeleştiriyorum. Dil ayarları, Türkçe. Şu an sayfam Türkçe. Şimdi yönet butonu burada mevcut. Sağ üst köşede de mevcut. Hangisine tıklarsanız aynı sayfa açılacaktır. Evet. Buradan işletmenizin ya da markanızın adını yazıyorsunuz. Ben buraya dijital pazarlama ve marka tasarımı yazıyorum. Devam ediyorum. İşletmemin adı geldi. Buradan ileri diyorum. İşletme kategorisi. Buraya hizmet verdiğiniz sektörle ilgili kategoriyi bulup girebilirsiniz. İleri diyorum. Fiziki bir mağazanız var ise evet'i tercih edin. Yoksa hayır'ı tercih edebilirsiniz. Evet diyorum. Buraya mağazamın adresini giriyorum. Kısaltmalara dikkat edelim. Google için önemli bir kriter teşkil ediyor.
Posta kodu, ilçemiz ve bulunduğunuz il. Adresimi doğru bir şekilde girdikten sonra ileri diyorum. Açılan haritada Maps ikonunu işletmenizin bulunduğu yere getirip bırakabilirsiniz. Birebir adresi eşleştirmek adına dikkat edin. Mağazanız dışında da hizmet veriyor musunuz? Gıda sektöründe olabilirsiniz, evlere sipariş veriyor olabilirsiniz. Freelance çalışıyorsanız yine adrese teslim iş yapıyor olabilirsiniz. Ne kadar dijital de olsa yaptığınız işler. Buradan evet seçip ileri diyorum. Bölge seçiyorsunuz. Bulunduğunuz şehri yazabilirsiniz. Bulunduğunuz şehre komşu illere hizmet veriyorsanız onları yazabilirsiniz. Ben buraya Türkiye diyorum. Yurt genelinde hizmet veriyorsanız yine Türkiye'yi seçebilirsiniz. Buradan iletişim bilgilerimi giriyorum. İsteğe bağlıdır, isteyenler girmeyebilir. Web siteniz mevcutsa adresini girebilirsiniz. İleri diyorum. Ve işletme girişim tamamlanmış durumda. Diğer bilgileri girmek için devam diyorum. Son. Burada açılan sayfada Google tarafından size gönderilecek olan bir mektup var. Bu mektubun içerisinde bir kod yazıyor. Bu kodu birazdan açılacak olan sayfada göstereceğim. E, mağazanızı aktif etmek için kullanmanız gerekiyor. Yoksa haritalarda listelenmeyeceksiniz. Ben de bunlar mevcut olduğu için diğer seçeneklerden devam ediyorum. Ama siz buraya adınızı soyadınızı yazıp postaya tıklarsanız bir pencere açılacak ve o pencerede on dört gün içerisinde size gelecek olan posta bilgileri yazacaktır. Daha sonra diyorum. Burada özel hizmet ekleyin. Ekstra hizmetleriniz varsa bunları ekleyebilirsiniz. Mesela grafik diyelim. Web diyelim. S E O diyelim. Kaydet diyorum. Burada mağazanızın açık olduğu günleri işaretleyin. Açılış saatlerini yazın ve kapanış saatleri.
Kaydet diyorum. İşletme açıklamasına girebilirsiniz. Buraya Mersin ilinde bulunan <clears throat> üç yüz altmış derece dijital pazarlama ve marka tasarımı ajansı. Daha da geniş tutabilirsiniz. Kaydet diyorum. İşletmenizi yansıtan fotoğrafları buradan ekleyebilirsiniz. Atla diyorum. Ve devam. Evet. Şu an işletme profilinin yüzde sekseni oluşmuş durumda. Buradan logo ekleye tıklayarak logomuzu giriş yapabiliriz. on dört gün içerisinde gelecek olan postayı alan kişiler bu sayfadan şimdi doğrulaya tıklayabilir. Yine aynı yer açılıyor. Posta isteğinde bulunmadığım için, e, posta isteğinde bulunan kişilerde kodu gireceği sayfa açılacaktır burada. Geri diyorum. Şu an için bu kadar. İşletme hesabınız açık. Mağaza kodu. Evet, e, gelecek olan mağaza kodunu buraya gireceksiniz. Mağaza kodunuzu yazdık, uygula dedikten sonra mağazanız haritalarda yaklaşık yirmi dört saat içerisinde listelenmeye başlayacaktır. Buradan detaylı bilgilerinizi tekrar düzenleyebilirsiniz. İşletmenizle ilgili yeni fotoğraflar ekleyebilirsiniz. Kolay gelsin.